Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun diyelim. Hadi başlayalım. Evet, gel. Burada biri var ama siz görmüyorsunuz. İşte burada. <laughs> Dur. Tamam, evet, seviyorum seni çok. Çok tatlısın. Şimdi dur anneciğim, bir bırak şunu. Kızım. Şimdi evet, burada bir yolumuz var. Dur. Dur bir dakika. Şimdi burada bir yolumuz var. Aslında güzel temiz bir yol. Bak şimdi önce kısa bir yola gitmeye karar veriyor. Hatta bu yola gidiliyor. Ama arkasından gidilecek olan bir uzun yol var. Siz belki bir yerlere hani böyle misafirlik falan diye bir yerlere gittiniz ve oradan şöyle hani bir yere gitmek için karar verdiniz ya da gerçekten gitmeniz gereken bir iş var. Bir hani ne bileyim aileni bırakacaksın ve bir yola gideceksin. <laughs> Şimdi bu gittiğin yerdeki insanlar da peşine takılabilirler. Dikkat et, işte biz de gelelim, bizim de orada işimiz var falan gibi bir şeylere maruz kalabilirsin. Hatta bu duruma sinir bile olabilirsin. Hadi bakalım. Bir sürü yollarım var, bak görüyor musun? O kadar çok yollara gideceksin ki vallahi ellerine falan dikkat et bu ara. Ellerinle, parmaklarınla, belki sinirlerinle ilgili. Ay bu kedi de hiç rahat bırakmadı. Evet, ilgili <laughs> biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Ona dikkat et. Yani böyle elin, işte kolun, işte parmakların böyle ne bileyim ağrıyabilir durup dururken, bunun gibi. Biraz sıkıntım var. Evet. Bir müddet daha sanki duracak gibi, bak görüyor musun? Hiç böyle bir hani ne ay doğmuş gibi bir şey var ama etrafta dedikodu var bol bol, kuyu kazan, arkadan konuşan bir sürü insanlar var. Ama bak şöyle bir şey olacak. Bunlar kimse artık, bunların hepsi hani bunlar kimse bunlar ortaya çıkacak. Senin için iyi olan yönü bu. Hani yoksa gözün kapalı devam etsen bunları hiçbir zaman keşfedemeyeceksin. Ama iyi olan ne? Şimdi bunlar bu tür hareketlerde bulunacaklar ki sen hayatındaki kötüleri eleyeceksin. Evet, sen zaten bir böyle ne denir, bir evreye, hayatında bir evreye geldin. Hani burada hani bunlar senin hayatından gidiyorlar falan diye de üzülme yani. Kötü kötü gitsin, iyiler gelsin hayatına. Kasalı uzunlu bir sürü yollara gideceksin. Şurada hamile birisi var, görüyor musun? Bak karnı burnunda. Şimdi sen buradasın. Bu hamile kişi kimse senin hanene doğru yönelmiş. Ve böyle bu hamile kişi üzgün. Gerçekten çok üzgün. Şimdi onun bulunduğu evle ilgili hani böyle eşiyle, belki kocasıyla bazı problemleri var. Şimdi böyle hemen yakın zamanda seninle dertleşmek için gelecek. Hani böyle sen de gerçekten çok güzel bir dinleyicisin ve gerçekten çok güzel akıl veren birisin. Hani böyle onu dinleyeceksin, ona çok güzel akıl vereceksin falan. Böyle bir durum çıkmış ve Bak görüyor musun? Hani böyle hamile ama burada bir makas var, gördün mü? Diyor ki sana işte diyor hayır bunlar düzelmeyecek diyor. Yani annesi böyle işte bu böyle şu şöyle. Diyor ki ben bunu kesip atacağım diyor. Ben bunu bitireceğim diyor. Sen de burada ona işte bak hamilesin nasıl olacak işte çocuğun babasız mı büyüyecek falan filan gibi ona bir şeyler anlatıyorsun. Belki ona akıl veriyorsun. Ama şimdi aslında <clears throat> evet böyle söylüyorsun ama hani ağzın böyle söylüyor. Ama kalbin pek öyle söylemiyor. Çünkü gerçekten onların birazcık zor insanlar olduğunun farkındasın. Evet. Bir sürü de yollara gidiyorsun. O kadar çok yolların var ki. Yani böyle var ya Temmuz ayı boyunca gidemedin. Ağustos ayı boyunca gidemedin. Eylül'de var ya Ağustos'un sonundan başlayıp Eylül'de habire gezeceksin sen herhalde. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. Ne zamandır görüşmeyen insanların kavuşması gibi. Bu senin hani ne bileyim ne zamandır görmediğin bir arkadaşın olabilir. Belki sana bir takım yanlışlar yaptı. Ama işte şimdi özür dilemeye geldi gibi. Bak burada bir anne ve iki kızı var, gördün mü? Burada da sen varsın. Bu kadın kimse bu senin bir arkadaşın galiba. Zannedersem M harfiyle başlıyor adı. Sana diyor ki seninle bir yola gidelim diyor. Bak gidecek olduğunuz yolla ilgili sana bir şeyler anlatıyor. İşte böyle böyle olacak. Sen de gel. Hani eğleniriz. Ne bileyim belki de sen çok böyle gezen bir insan değilsin. Hani böyle çoğunlukla evdesin falan. Belki de diyecek ki ya hep evdesin işte. Sen de gelsene bizimle ne güzel olur falan gibi bir konuşmalar geçecek aranızda. <clears throat> Ama gidecek misin henüz belli değil. O zaman karar vereceksin. Bir kere önümüzdeki günlerde çok ani olaylar yaşayabilirsin. Hani böyle ani yaşayacağın olaylar hep ani gelişmeler. Hani böyle ani birisinin hastalanması gibi ya da aniden birisinin ev alması gibi böyle böyle durumlar olabilir. Şimdi burada yollarım var. Bak görüyor musun? Şurada iki kişi var. Bunlar senin kardeşlerin olabilir. Şimdi bu arada böyle yakın çevrenle işte akrabalar, kardeşler, yakın arkadaşlar. İşte bu aralar bunlarla biraz sınanabilirsin. Hani böyle arkandan ufak tefek işler çevirebilirler. Ve bunlar gerçekten seni sinirlendirebilir. Bir taraftan da midem bulanıyor. Evet, bunlar seni gerçekten sinirlendirebilir yani. Bak mesela şurada 3 vakte kadar hani böyle kurumuş, tamam mı? Artık böyle kurumuş işte hiçbir şey olmaz işte ne bileyim bir sürü dualar yapıyorum, dileklerde bulunuyorum işte ne bileyim hani ne deniyor onlara? Kız ne deniyordu? Şeyler var ya işte Ay bu bendeki unutkanlık da ne olacak? Vallahi doktora da gidiyorum, hiçbir şey eksik çıkmıyor. İşte ne deniyor? Ritüel mi? Yok, ritüel değil. Başka bir şey. Neyse siz onu anladınız işte. Öyle şeyler yapıyorum, hiçbirisi olmuyor. İşte ama olmuyor dediğin için olmuyor. Olmuyor derse olur mu? Olacağına inan. Bak şurada 1, 2, 3, 4 kişi var. Bu tam ortadaki kişi böyle elini kolunu onlara şöyle sarmış. Onları bir araya getirmeye çalışıyor. Hani ne zamandır kardeşlerinle falan aranda problemler varsa birileri sizi bir araya getirecek, barıştıracak gibi görünüyor. Evet, barışacaksınız. Belki eskisinden de daha iyi olursunuz. Bilmiyorum hani. İnşallah olur. Burada bir 5 rakamı var. 5 vakte kadar ayın 15'i 25'i gibi bir temiz yol çıkmış. Bak 9'unda başlıyor yol kararları alınmaya. Şimdi böyle akciğerlerinle ilgili bir problem. Acaba nefes mi alamıyorsun? Kendine dikkat et. Bak gerçekten ortalarda salgınlar var, bilmem ne var. Bu milleti de böyle mahvediyorlar yani. Dikkat et. Akciğerlerine falan dikkat et. Evet, burada bir kutu var. Birisi sana hediye gönderiyor. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şeydir. Hani böyle sürprizlere falan çok açık olacaksın. Bir kere bak görüyor musun? Burada bir at var. Bu senin muradın ve 4 vakte kadar bu muradın gerçek olacak gibi görünüyor ama işte çok laf söz var. Yoksa hayallerin falan gerçek olacak mı? Demek ki bu dönem böyle laflı, sözlü. Bak bir ara ne güzel çıkıyordu değil mi fallarımız? Ama bu işte dedikoducular var ya, hiç durmuyorlar. Hem kendilerine hem bize yapıyorlar. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Şimdi temiz kapıların açılıyor. Kalabalık ortamlar, peş peşe telefon görüşmeleri. Burada bir deve var, görüyor musun? Bak ağzı, kafası gördün mü? Kocaman bir deve. Deve yüküyle kısmetin kalkmış, kısmetin geliyor inşallah. Burada kocaman bir 7 rakamı var. 7 vakit, 7'li zamanlara dikkat etmen lazım. Burada bir dileğin var. Mum yakmışsın. Dileğinin iki tarafında aydınlık kapılar açılıyor. Şurada şimdi böyle burada oturmuş olan 3 kişi var. Burada bir bayan var. Görüyor musun? Bak elinde hani birine bir yere misafirliğe mi gideceksiniz? Böyle bir ev oturması gibi. Hani ne bileyim belki bir gün yapıyorsundur. Gideceksin. Hani burada bu kız, bu kızı da yeni göreceksin. Bu o kişinin akrabasıymış. Çok beğeneceksin. Acaba oğluna mı isteyeceksin? Hani böyle temiz yüzlü güzel biri. Hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Özellikle de ayakları mı çok güzel. Bak burada bir ayak çıkmış. Aa çok güzel. Burada bir ayak çıkmış. Valla herhalde ayaklarına falan daha çok dikkat edeceksin. Güzel ayakları var. Bak burada bir gördün mü? Kuş çıkmış. Müjdeli haberler geliyor. Şurada iri yapılı saçını at kuyruğu yapmış bir bayan var. Senin hanene doğru yönelmiş. Sana bir takım haberler getiriyor bak.
Etek giymiş. Bak kafasının üzerinde bir erkek var. Bunun var ya uzun zamandır, bak senin kafanın üzerinde de bir kuş var. Şimdi bunun uzun zamandır arasının bozuk olduğu eşi ya da ne bileyim sevgilisi olabilir. İşte sen karşılıyorsun bunu, sana anlatıyor yani işte böyle geldi, özür diledi, böyle böyle, sence ne yapmam lazım falan gibi. Çünkü dediğim gibi sen çok iyi bir dinleyici ve güzel fikir veren birisin. Burada kedi çıkmış. Çok rahat edeceğin zamanlara giriyorsun ve bundan sonra merak etme, öyle problemler yaşamayacaksın. Önünde kapılar açılıyor. Kapıların çok aydınlık. Bak burada bir tane gül çıkmış. Burada kocaman bir balık var. Kısmetlerin geliyor hem de böyle peş peşe. Yani böyle var ya, o kadar arkaları açık ki peş peşe geliyor. Dışarıdan, uzaklardan gelecek olan beklediğin haberlerin var. Mesela yurt dışına gitmek istiyorsun. Pasaport, vize işlemlerin ilerlemiyor. Sürümcemede kalmış. Azıcık daha öyle devam edecek. Belki Eylül ayında düzelebilir. Bak şunlar senin kısmetlerin aslında ama bekliyor. Bekliyorlar yani şu anda. Evet. Hızlı. Şurada beklediğin ama hızlı ilerlemesini istediğin bir işin var. Evet, hızlıca olacak o. Sanki o bir arsa işi, o arsaya bir ev yapılacak. Orayla ilgili birileriyle görüşmeler yapıyorsunuz. Ama bu aralara imzalar falan atmayın. Biraz erteleyin, sonrasında imzaları atarsınız. Güçlü birilerinden destek göreceksin. Kafanın içinde bazı soru işaretleri var. O soru işaretlerinin cevapları hep bulunacak. Hanende böyle bir aydınlık, hani böyle aslında dedikodu var ama dışarılarda kalmış. Yani böyle ne zamandır herhalde birçok kişiyi hayatından göndermişsin, daha rahatsın şu an. Bak burada bir tane bayan var, görüyor musun? Bak bir bayan seninle iletişime geçecek. Bu yalnız iyi birisi değil, dikkat et buna. Hani bu bayan seninle şöyle iletişime geçecek. Demek istemiyorum ama şimdi herkes her şeyi yaşıyor değil mi? Şimdi bu fallar kolektif fallar arkadaşlar. Hani bazıları da böyle durumlar yaşıyor olabilirler. Şimdi bak senin eşinle alakalı bir bayan bu. Bu bayan seninle iletişime geçecek ve böyle sana hani sanki sen onun kocasını elinden almışsın gibi bir sürü hakaretlerde bulunacak. Gerçekten sakin ol. Kapat telefonu. Hiç muhatap olma. Ara o adama söyle, o ilgilensin. Hiç muhatap olma. Üf, ne biçim çıktı be. Değil mi? Siniri oldum. Bazen de işte böyle iyi şeyler çıkmıyor. Şimdi bazıları kızabilirler. 3 tane de kart çekeceğim. Ne diyor? Bir büyüme dönemine girmişsin ve artık var ya böyle herhalde bu kişi geri dönecek ya istemeyeceksin gibi görünüyor bana sorarsan. Çünkü sen bir özgürleş, yani böyle kendini özgür hissetmek istiyorsun. Şimdi hayatındayken seni baskılıyordu. Şu anda özgürsün ve bununla alakalı çok mutlusun yani. Evet, hayatından mutlusun, ne bileyim istediğini yapıyorsun, istediğini yapmıyorsun gibi düşün. Evet, planlı hareket edeceksin. Bu dönemde çok planlı olacaksın. Ailenden çok güzel destekler görüyorsun. Kendini daha güvende hissediyorsun. Gizli düşmanların var ama onlara dikkat et. O gizli düşmanlara bak. Bazı çözüm yolları Hani böyle senin konforunla, senin rahatınla ilgili ailende, aile içerisinde bazı çözüm yolları bulunacak gibi görünüyor. Evet, bazı kimselerle ilgili de artık bu kadar çok kısa oldu ama kusura bakmayın, vallahi çok midem bulanıyor. İlgili de ya hep ya hiç diyeceğim bir dönemdesin ama bence hiç diyeceksin gibi görünüyor. Evet canlarım benim, sorularınız evet var biliyorum ama işte onları yapamayacağım. Ama şöyle yapabilirsiniz. Ya da böyle sorularınızı yazarsınız. Ben çünkü dünkü soruları hep yazmıştım ama yapamadım mide bulantısında. Şöyle yaparım. Fal olarak değil de sadece soru cevap olarak bir video çekerim. O videoda koyarım sorularınızın cevaplarını. Biraz düzeleyim yapacağım, merak etmeyin. Hani sizi hiç kırmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.